Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız. Biliyorsunuz iki gün, pardon iki gün diyorum. Bir haftadır video atamıyoruz. Çok özür diliyoruz bu yüzden. Ve onun için bugün iki tane video gelecek. Yeniden özür diliyoruz. Sen biraz hastaydı. Bir adam indi, gördüm onu.
Evet, ben de gördüm.
Çatıya gel inelim.
Ben çatıya indim zaten.
Ama ben çatıya inemedim ya. Bir eve kaçmam gerekiyor ve bir silah.
Bir şey olmaz. Gel.
Sağlık çantası mı? Güzel. Arkadaşlar PUBG Mobile'in devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Ya VSS ne ya?
Ve kanala da abone olun. Diğer videolardan haberdar olmayı. Burada
Ya şimdi VSS mi olacak ya?
öldürdüm.
Allah Allah.
Öldürdüm.
Tamam.
Hiçbir şey yoktu ki ama bunun.
Arkadaşlar yeniden söyleyeyim, benim ekranımdan görüyorsunuz. Sonra kafanız karışmasın.
Evet. Biri daha var.
Tamam.
Ayak sesi geliyor. Burada.
Ben şimdi VSS neden oldum ki? Sen biraz uzaksın, ben uzak mıyım?
Anam, oyunun bug'a girdi. Adamı öldürüyordum tam.
İnşallah ölmezsin.
Bir adamın hiçbir şey yok ki.
İnşallah yani.
Öldürdüm onu. Takım arkadaşıydı.
Zaten yazdı. Yazdı.
Tamam. Hiçbir şey yoktu. Ya benim acilen 10P45'im mermisi lazım.
Arkadaşlar buraya adam Aa, buraya kim şey yaptı buraya?
Ben orayı lootladım.
Ha. Neyse ben bir daha bir bakayım. Ya burada da hiçbir şey kalmamış.
Son 12K istiyorsan burada var.
Yok kardeşim, istemiyorum.
Tamam.
Aa, bir dakika, ben bunun için ya ben VSS istemiyorum ya.
İstemiyorsan. Evet arkadaşlar. Bu video PUBG'nin devamını istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Yine de söylüyorum. Yorumlarda da hangi oyunu oynamamızı istediğinizi de yazın. Bundan önceki videoda Happy Glass'lı izlemeyenler için videonun sonunda koyarım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi diğer videoda saat 7'de yayınlayacak. Yani görün, bekleyin saat 7'ye kadar.
Arkadaşlar mutlaka ve mutlaka kanalımıza abone olun ve bildirimleri de açın.
Master Truck bulduk. Yeni araba.
Aynen. Arkadaşlar çünkü bildirimleri açtığınız zaman daha hızlı
Gelen videolardan haberdar oluyorsunuz.
haberdar olabilirsiniz ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz. Her kim ilk yorumu atarsa yemin ederim kal batıyorum o yoruma.
Atarsa zaten kalbatırız yani. Yemin etmeme <laughs> gerek yok.
Tamam. Kaçıyorum ben. Sende hangi silahlar var?
Ben Scar ve işte UMP 45 var bende.
İstiyorsan Scar'la ver, MK12'yi vereyim.
Hayır istemiyorum ya. MK12 ne?
Çok iyi bir silah. Öyle böyle bir silah. Çok iyi bir silah.
Bakabilir miyim silaha?
Ama alma sakın ha. Gel buraya.
Hayır almayacağım.
Gel bu.
Dur bakayım.
Nerede?
Hayır istemiyorum.
Tamam isteme zaten. Aa, airdrop geçiyor. Ama Master Truck'ı niye almadık biz ya?
Aa ben zannettim sen alacaksın.
Yok ya, ben almadım. Airdrop da geçiyor. Burada adam kaynıyor.
Nerede? Dur ben Monster Truck'ı alayım.
Attı.
Bu mu?
Kafamıza da attı zaten. Gel gel buraya. Bak bak adam var. Adamın sesi geldi. Bir tane Master Truck daha var. Ben onunla.
Ya lazeri at ya. Bu lazeri at. Lazer nerede?
Arkadaşlar siz de lazeri sevmiyorsunuz.
At.
Biz her ikimiz sevmiyoruz. Siz de yazın yorumlarda.
Ben lazeri sevmiyorum yani. Ne gerek var abicim? Yani yerini belli ediyor.
Aynen. Evet. Bir de arkadaşlar PUBG Mobile'de hangi silahı en sevdiğinizi de yazın. İki araba mı gidelim, bir araba mı?
Aa, <laughs> sen de mi var?
Evet.
Hadi gel.
<laughs> Ama bence bir araba gidelim. Çünkü diğeri şey yapabilir. Sıkabilir.
Yani tamam bir tanesi patladığında aha adam gördüm.
Tamam gel.
Kardeşim bak. Bak kardeşim.
Öldü.
Allah bayıldım. Bayıldım.
Tamam.
Kardeşim beni kurtar.
Tamam bekle onu.
Öldürsene kardeşimi. Nerede bu? Kardeşim ölme.
Öldürdüm.
Helal. Yani şimdi bayıldın tamam. Beni şey.
Tam ben kurtarıyorum seni.
Allah. Allah.
İnşallah kimse sıkmaz.
İnşallah sıkmazlar tabii de. Adam vardır orada galiba.
Ben onu sıkarım abi.
Heh. Bak canım da canıma bak.
Tamam ben onu sıkarım. Alma sakın alma ya. Karı var. Kar 98 mi?
Karı mı?
Kar 98.
Tövbe tövbe.
Scar'lı da al.
Dur ben burada. Ya ne gerek var sargı bezi falan ya. Allah Allah.
Tamam.
Dur iptal.
Scar'ın şey yok ki bu. Ya.
Allah Allah. Ne atıyorsun?
Canımı bitirdin adam ya.
Hop.
Aa, senin tekerini patlatmış.
Poh. İşte
Biri daha sıkıyor.
diyorum ya. Dur ağrı kesici kullanayım ben kardeşim.
Scar'lı al eline. Ben de enerji içeceği. İki tane Master Truck yan yana.
Aa çok ağrıyor. Aynen he. Var ya. Hay ağrı kesici kullanma.
Bence buradan gidelim.
Enerji içecek de kullanma.
Çünkü airdrop var burada. Gel gel.
Tamam kardeşim dur geliyorum.
Bin.
Bir dakika. Sen kapının önüne gel.
Biri daha sıkıyor. Bin gidelim.
Bindim. Ben sargı bezi kullanmam zorundayım. Allah.
Allah. Ben ölüyorum.
Bak kardeşim sıkmayın sıkmayın bak.
Biz gidelim, siz birbirinize sıkın.
Yoksa sıkarım. Bak sıkmayın sıkarım.
Tamam, istiyorsan buraya gidelim biraz.
Zaten ben no diyorum da.
Ya da gidelim mi?
Hayır.
Ana Master Truck'ı bitirdim.
Oo bak ne buldum. Allah Allah bak ne buldum.
Bak bak burada bir şey var. Bot.
Scar. Dur ben biliyor musun ne yapacağım?
Gördüm adamı. Vurur.
Ben P90 alacağım kardeşim. İstiyorsan AKM şey var burada.
AKM
Silahlar var. İstiyorsan burada Scar var.
var bende. Mermisi var mı? Benim Scar.
Mermisi var tabi.
Tamam on bana.
Gel.
O bana lazım.
Hop.
Aa şey yeni silah. Arkadaşlar dediğimiz yeni silah P90.
Ben aldım. P90.
Bir tane daha da var. Ben almayacağım. Ben Scar'la alacağım. O zaman sen gösterirsin. Ha bir tane daha da var ya. Benim şey.
Ya ben Scar'ı geri alacağım ya.
Ne aldım ben?
Scar'ı geri alacağım ben.
Tamam.
Scar neredeydi?
Ne bileyim.
O evdeydi değil mi? Şey mermileri geri versene.
Bende Scar'la mermi yok ki.
Oğlum şimdi aldın ya.
Tamam bana ne? Benim zaten diğer mermim sıfırdı.
Oğlum Scar'ı sen mi aldın?
Yok ya ben de önce ben diğer adamda Scar'la aldım. Ben senden Scar'la almadım.
He.
Kim sıkıyor?
Ben sıkıyorum.
Airdrop yine attılar ya. Ben airdrop sevmiyorum. Herkes toplanacak. Tamam gel.
Ya bak. Scar mermisi çok acilen istiyorum.
Kaç tane istiyor?
Bilmiyorum ver işte.
Kaç tane var sende?
Bende mi? 30.
30 fazla ya. Al. 40 tane bıraktım.
Heh, teşekkür ederim kardeşim.
Ya bekle ben süreyim ya.
Aa, ben biraz süreceğim.
Her zaman sen sürüyorsun zaten. Ben bak bir sıkıyor bu.
Hadi o zaman. Sıkan yere gidelim.
Tamam.
Bir dakika. Neredeyiz? O zaman hemen de.
Bak benim işaretlediğim yere git.
Nereye işaretledim kardeşim?
Tamam git.
Yani çok uzak değilmiş ama. Hadi bakalım Nitro ile gidelim. Yine de. Ama bak orada dropper var ya.
Orada mı dropper? O zaman farklı bir yere git.
Yok kardeşim. Ben kendi yolumu gideyim.
Tamam istediğin yere git ama alanın içinde olsun. 21 kişi kaldı.
Biliyor musun ne yapacağım bak. Bak böyle park ediyorlar ya, tekerlek şey oluyor bak.
Aynen.
Bak tekerlek olmadı neden?
Tamam. Buradan bir sıkıyor.
Sıkma kardeşim.
Sıkmıyorum ama o bize sıkıyor.
Aha. Oğlum dur dur. Aha adamı gördüm, adamı gördüm.
Burada. Öldürdüm.
Dur lan ben de.
AK'si var istiyorsan al. Ya ben alacaktım ya.
Al kesici dedin ya. Al istiyorsan.
Ben alacaktım ağrı kesiciyi ya. Burada da değil.
Allah.
Ya sen niye ağrı kesiciyi alıyorsun ya? Benim ağrı kesicim bir tane bile yok. Benim öldürdüğüm adamı sen lootluyorsun. Haksızlık bu.
Bu da var ya. Soymuşlar soymuşlar.
Aa, buradan bir sıktı. Ama değmedi. Ya 19 kişi kaldı. Ben diğer adamın yanına gidiyorum.
I need a side scope.
Aa, dürbünüm ihtiyacım var. Ben diyor ki. Burada.
Adam mı var?
Evet.
Geliyorum.
Bayıldım. Bayıldım. M416 vardı. Öldüm.
Nerede adam? Söyle bana.
Ben seni izliyorum.
Adam nerede oğlum?
Tamam bak benim öldüğüm yerde beni lootluyor şimdi.
Sen nerede öldün?
İşaret. Bak. Orada.
Oo, sen ne kadar uzakta olmuşsun lan.
Tam 14 kişi kaldı.
Allah, bomba attılar. Patladı bomba. Aha adamı gördüm, adamı gördüm.
Ha, buydu. İntikamımı aldı ama.
Aha headshot. Harbi diyorum headshot.
Yemedi ki. Yemedi ki. Sen önemli değil.
Allah öldüm. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Arkadaşlar. Evet.
Evet.
İzlersiniz de onu. Bende 4 leş var.
Ben de galiba 0-5.
Tamam. <laughs> Yani toplamda 4 leş aldık. Arkadaşlar saat 7'de buluşuruz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye.